Bu aslında şey de oldu. Bizim konsantrasyonumuzu bozdu.
Evet. Bursa'nın birçok sorunu var. Tabii öncelikli trafik, hava kirliliği, kentsel dönüşüm. Biliyorsunuz Bursa bir deprem kenti. Çok diri fay hatlarının olduğu bir kent. Ve dolayısıyla depremsellik açısından da bana göre birinci derecede öncelikli bir durum. Bununla ilgili de hızlı bir şekilde çözümler üretilmeli. Tabii onunla birlikte gelen bu kentte 20 yıldır yönetim anlayışındaki eksiklikler, işte kentin tamamının aynı hizmetleri alamayışı, kentin doğusuyla batısı arasında ciddi bir farklılık olduğunu hepimiz gözlemliyoruz, yaşıyoruz. Biz hep şunu söylüyoruz: hizmette adalet. Kentin batısı ne hizmetler alıyorsa doğusu da aynı hizmetleri alıp kentte bir hizmette adaletin sağlanması gerekir. Yani halktan toplanan paranın halka eşit hizmet anlamında kullanılması gerektiğini düşünen bir siyasi anlayışımız var. Bunu da bundan sonraki süreçte uygulayacağız. Ya çok projelerimiz var. Özellikle Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in 20 yıllık bir Nilüfer deneyimini ve orada yarattığı bir marka kentin tamamında uygulanabileceği bir anlayışı ortaya koyacağız. Dediğimiz gibi projeler ilk vaat ettiğimiz, biliyorsunuz ilk belediye meclisinde geçirdiğimiz suyu %25 indireceğiz. Bu tabela kirliliği biliyorsunuz yabancı isimlerin özellikle de Suriye'den gelen vatandaşlarımızın bir türlü bu ülkeye entegre olamaması, bu kente entegre olamaması, hala Suriye'deki anlayışlarını ve kültürlerini burada devam ettirme anlayışı ciddi bir kente rahatsızlık yaratmıştı. Bununla ilgili de ilk mecliste tabelaların Türkçe olması yönünde çalışmalar başladı. Bununla ilgili de bundan sonraki süreçte de takip edilecek, titizlikle bunlar kontrol edilecek. Bir başka şey daha söyleyeyim, yani esnaflarımızın da bu konuda ciddi rahatsızlıkları var. Biz sokakta gittiğimiz, her esnafımızla sohbet ettiğimizde orada da bir ayrıştırmanın olduğunu, yani ruhsat verilirken Türk esnafına uygulanan o yöntemlerin hiçbir tanesi Suriyeli vatandaşlar için kullanılmıyor. Onlar istediği gibi ruhsat almadan dükkan açabiliyorlar. İşte burada da bir adaletsizlik olduğunu düşünüyoruz. Yani bizim Türk vatandaşımız dükkan açarken, iş yeri açarken uygulanan ruhsatta talep edilen şeylerin aynısı işte Suriyeli vatandaşlara da, Suriyeli gelen Mültecilere de uygulanan şeylerin aynısı uygulanacak. Yani onlar da dükkan açarken, bir iş yeri açarken o şartları ve koşullara uymak zorundalar. Ya gençlik çok önemli zaten, kentin dinamizmi, yani heyecanı, coşkusu gençlik. Gençlerin talepleri, tabii bizim bir yönetim anlayışımız var. Biz her kesimle ilgili yapılan bütün çalışmaları, bütün projeleri o kesimle birlikte karar alarak yapacağız. Yani bir mahalleyle ilgili bir karar alınırken, orada bir proje uygulanırken veya ne önceliği uygulanması gerekirken o mahallede yaşayan muhtarıdır, oradaki komitesidir veya konseyidir, adına ne koyarsanız oradaki bir oluşan bir ekip tarafından alınmalıdır. Yani orada ne yapılacaksa oradaki kişilerle, insanlarla, yani orada yaşayan insanlarla birlikte ortak kararlarını alıp ve projelerin öyle hayata geçirilmesi gerekiyor. Gençliğin de şu anda ciddi talepleri var. Gençlik gelişen, hızla gelişen teknolojinin vermiş olduğu bütün o beklentilerin üzerinden neyi talep ediyorlarsa, neyi onların yaşamlarını kolaylaştırıyorsa, ne onları daha çok mutlu ediyorsa onların hepsi bir bir uygulanacak. Yani gençlerin işte festivaller, konserler gibi talep ettikleri ve onların bir arada oturup tartışacağı, sohbet edeceği, konuşacağı bir takım projeleri, bir takım çalışmaları gençlerle birlikte karar alacağız, birlikte yapacağız, uygulayacağız. Önce Bursaspor'dan başlayayım. Evet, Bursaspor bu kentin marka değeri. Bu duruma düşmesinde de inanın bir il başkanı da bir vatandaş olarak da içim acıyor. Bir an önce Bursaspor'un tekrar eski günlerine, o Süper Lig'e döndürmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Atatürk Stadı'nın yıkılmasıyla başlayan süreç aslında biz o zaman da tepki gösterdik. Stadın tekrar yeniden aynı yerinde yenilenmesini talep etmiştik. Maalesef çok yanlış bir kararla götürdükleri yerin de ne kadar yanlış olduğunu şu anda kendileri de görüyorlar. Ve isminin değiştirilmesi de bir Bursaspor'un bu duruma düşmesi kadar içimizi acıttı. O yüzden biz tekrar Atatürk ismini Bursa Stadı'na verdik. Atatürk'ün ismini yaşatma adına da elimizden gelen her şeyi yapacağız. Atatürk bu ülkenin kurucu unsuru, kurucu lideri. O yüzden liderimizin ismini yaşatmak için de hani birileri belki kaldırmak için isminden belki rahatsız olmuş olabilirler ama biz inatla o ismi yaşatacağız. Yani tekrar Atatürk Stadı olması da tabii bizim dünya görüşümüzün, bizim ülkedeki bütün değerlere verdiğimiz önemi ortaya koyuyor zaten. Bundan sonraki süreçte de Atatürk ismini gerekli yerlere vermeye devam edeceğiz zaten. Ya şöyle, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben tüm Bursa halkına teşekkür ediyorum. Bize oy veren ve vermeyen, hangi dünya görüşüne sahip olursa olsunlar, daha önce hangi siyasi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar, Mustafa Bozbey'i Desteklediler. Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklediler. Onlara çok teşekkür ederim. Üzerimize de tabii tarihi bir sorumluluk da yüklediler. Bunu da bilineceğiz. O sorumluluğun gerekleri ne varsa bu toplumu daha huzurlu, daha mutlu yaşatabilmek için bütün gayretimizi, çabamızı sarf edeceğiz. Yani onlara asla mahcup etmeyeceğiz. İnanın bu kentte öyle güzel şeyler yapacağız ki yani daha önce belki siz gençler daha önce bir sosyal belediyeciliğin, o halkçı belediyeciliğin örneklerini belki bu kentte görmediniz, bilmiyorsunuz da belki. Gençlerin birçoğu nasıl bir belediyecilik diye düşünebilir. Ama göreceksiniz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda ne kadar doğru karar verdiklerini görecekler. Bu kentte herkes mutlu yaşayacak. İnanın herkes huzurlu yaşayacak. Herkes hizmetlerden eşit, adil yararlanacak. Bu kentin tekrar kent kimliğini kavuşturmak için adımları atmaya başlayacağız. Bursa bütün değerlerinden uzaklaştı. İşte markalaşmış, Bursa'yla özdeşleşmiş bir takım değerler vardı. İşte kaplıcalarından tutun da işte kestane şekeri havlusuna varana kadar hepsini başka illere kaptırdık biz. Tekrar onları kazanacağız. Tekrar o kent kimliğine kavuşturacağız Bursa'yı. Turizm kenti yapacağız tekrar. Bunu herkes böyle bilsin. Son zamanlarda gittikçe o özellikle batılı turistlerin gelmediğini görüyoruz. Turistlerin fazla ilgi göstermediğini görüyoruz. Tekrar o turizm kenti yapacağız. Tekrar Bursa'yı o 20 yıl öncesi hani hep söylediğimiz Yeşil Bursa, işte bir Bursa bir Avrupa kenti anlayışına tekrar yeniden kavuşturacağız. Bunu bütün vatandaşlarımız rahat olsunlar, huzurlu olsunlar. Bütün sorunları tek tek çözeceğiz. Biliyoruz bu kentte ciddi bir trafik sorunu var. O trafik sorunundan bile kaynaklanan hava kirliliği var. Çünkü o egzozlardan çıkan o zehirli gazların biliyorsunuz ne kadar o çok trafik yoğunluğundan trafikte kaldığı süre içerisinde ne kadar kenti kirlettiğini de o da ayrı bir kent kirli, hava kirliliği yarattığını da biliyoruz. Trafik sorununu çözeceğiz. Planlamayı yapacağız bu kentle ilgili. Kent planlanmadığı için zaten bu durumda kentin bir planı yok. Bir trafik planı yok. Yani kent batıya doğru gelişmiş. Tamamen trafik gündüzleri batıya, işte akşamları da doğuya doğru akıyor. Eğer biz bütün yatırımları alıp batıya yaparsak, o planlamayı doğru yapmazsak işte doğuyu hem geri bırakmış oluruz hem de kentin bütün dengesini bozmuş oluruz. Yani kent şu anda batıya doğru, yüzünü batıya dönmüş, bu tarafta doğuda hiçbir hizmet almamış bir bölge haline geldi. İşte dediğimiz gibi bunların hepsini planlamayla çözülecek şeyler. Biz bunu çözeceğiz. Önce bir planlama yapılacak bu kentte. Bir kere en başta şunu söyleyeyim. Kadınlar bu kentte kendini güvende hissedecek bir kenti yaratacağız. Yani bazı bölgelere, bazı mahallelere, bazı belirli saatlerden sonra kadınlar sokağa çıkmaktan korkuyor. Bir kent güvenliği yok. Biz bu güvenliği sağlayacağız. Kadınlarımız çok rahat, huzurlu, istedikleri saatte gezebilecek, dolaşabilecek bir kent güvenliğini sağlayacağız.
Kadınlarımız tabii parti içinde de bize çok büyük destek oldular. Yani şu başarı gösterdiğimiz bu başarının en başta mimarlarından birileri de kadınlarımız. Onlar ev ev gezdiler, kapı kapı gezdiler. Çok önemli katkıda bulundular. Kadın kollarımız, özellikle gençlik kollarımız da aynı şekilde. Onların emekleri çok fazla. Kadınlarımızla, gençlerimizle ilgili bundan sonraki yapılabilecek Bursa'da eğer ne varsa kesinlikle içinde kadınların olduğu, içinde gençlerin olduğu, yani karar verme noktasında içinde oldukları bir süreci başlatmış olacağız. Öyle kararlar alacağız. Eğer bir çalışmayla ilgili karar alınırken içinde gençlik yoksa, içinde kadın yoksa o proje kesinlikle eksik kalır. Doğru da bulmayız. Gençlerimizle, kadınlarımızla birlikte bu kenti birlikte yöneteceğiz. Yani biz birlikte yönetmeye geldik zaten. Birlikte yöneteceğiz. Bu kentin bütün dinamikleriyle birlikte yöneteceğiz. Kentin akademik odalarıyla birlikte yöneteceğiz. STK'larla birlikte yöneteceğiz. Yani bu kentte yaşayan 3,5 milyon insanla bu kenti birlikte yönetmeye geldik. Birlikte yöneteceğiz. Telefonu bana versin. Şeyden ulaşılmıyor. Ancak şeyi aramak lazım.
Ulaşamadı.